Bayağı tartışmışlar.
Bu yüzden mi siz şu an ikiniz gerginsiniz?
Hayır, o konuyla hiçbir alakası yok.
Ne oldu çocuğum?
O olayla Neslihan'ın hiç alakası yok. O olayda zaten Neslihan yoktu. Neslihan başka yerdeydi.
Sen orada Meleğe sahip çık, Yusuf'a falan gibi laflar ediyorsun.
Şöyle söyleyeyim ben Seda abla.
Ha.
Cuma günü yayın bittikten sonra soyunma odasına gidiyordum. Yanımda sizin elemanlardan Ali diye bir genç arkadaşımız da var.
Tamam.
Giderken kapı kapalıydı. Üstümüzü değiştireceğimiz yer kapalıydı. Ali dedi ki sen bekle ben anahtarı alayım geleyim dedi. O sırada bayanlar da tabii geliyorlar. Bayanlar da o odaya geliyorlar.
Ha.
Bayanlar da o odaya gelirken tabii bayanların arasında Melek Hanım da var.
Hı.
Geldi işte Melek Hanım. Sonra bir şeyler oldu. Melek Hanım şöyle şeyler dedi. Şu tür sözler kullandı. İşte ben dedi başkaları gibi dedi yapmıyorum dedi. Neslihan hakkında şeyler söyledi.
Ha.
Ben de dedim ki bak dedim ben dedim senin dedim şeylerini konuşmuyorum.
Söyledi mi söylemedi mi bilmiyoruz ama söylediyse ayıp etmiş.
Ha, bu tür şeyler konuştu. Bir dakika. Bu tür şeyler konuştu. Ben de tabii sert çıkınca sonra Melek Hanım da tabii her zamanki gibi ağlamaya başladı. Herhalde gitmiş Yusuf Bey'e söylemiş bunu.
Hı.
Yusuf Bey de üzerime yürüdü benim.
Ha.
Ha. Tabii şimdi o benim üzerime yürüse de ben de kendimi savunmak zorundayım. Yani Yusuf Bey'in üzerime yürümesi Melek Hanım'ın doldurması.
Ha.
Yusuf Bey gelip de bana Emrah ne oldu ne geçti aranızda demiyor. Demesi lazım çünkü Melek Hanım'la konuştuğumda Yusuf Bey yok. Yusuf Bey sonradan geliyorsun.
Çok güzel yalan söylüyorsun, tamam mı?
Yalan söylüyorum.
Yalan söylüyorsun. Şu an oynuyorsun, yalan söylüyorsun.
Ne?
Ben sana hiçbir şey demiyorum.
Sen lafı gelip bana atan sensin.
Bir dakika, bir dakika. Melek.
Tamam mı?
Evet, bir dakika. Ben doğrusunu konuşayım mı? Bak ne seni koruyorum ne seni koruyorum. Hiç kimseyi korumuyorum.
Zaten korumaman lazım.
Emrah gitti Melek'e.
Evet.
Laf bak. Açık ve net. Ben hiçbirinin tarafında da değilim. Ben Emrah'ı da saygım var, Melek'e de saygım var. Melek'i koruduğumdan değil, bunu da korumuyorum.
Hı.
Melek giderken bu ona bir şey söyledi. Sonra tartışma başladı.
Melek giderken
Ben hatta dedim ki, bak Melek'i koruduğumdan değil. Ben de
Melek'e koru.
Ben de yalan söylemiyorum.
sana dedim ki bak Emrah, Melek'e gidip niye sataştın dedim.
Ben sataşmadım. Hayır, kendisi durup dururken
Yalan söylüyorsun.
Sen beni her zaman belki kötü biliyorsun ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak. Ben seni kötü bilmiyorum yavrucuğum. Ben oradan ona dedim ki sen dedim bak dedim sen Neslihan kim sen kimsin dedim ona. Tamam mı? Söyledim. Sen dedim Neslihan'a dedim başkasına sahip çıkamadın. Neslihan'a mı sahip çıkacaksın dedim.
Ben hatta kızdım.
Kendisi geldi bana orada laf attı. Soyunma odasını orada bekliyorum. Geldi birkaç bir sözler söyledi Seda abla bana.
Emrah demiş ki Yusuf'a sahip çık Melek demiş.
Yanlış. Hayır bana diyor ki bak Seda ablacığım.
Neslihan'a yaklaşmasın.
Hayır Yusuf'a sahip çık demesinin sebebi şu. Yusuf'un Neslihan'la konuştuğu bir şey yok. Yüzü de orada Neslihan'ın.
Ya şurada oturuyordum ben.
Asla bir...
Aydoğan abi oraya otur dedi. Yusuf da oradaydı. Yusuf'un canlı yayında bir kelimesi var. Ondan da özür istiyorum zaten.
O kendi biliyor, o konuyu da hiç açma. Orada bir şey söyledi.
Açma değil lütfen.
Sonra bir dakika Yusuf, bir dakika.
Ama söyle ya.
Biz arkada
Her zaman bu tılsımlı şeyleri oynuyorsun yani.
tılsımda ne oynayacağım Yusuf?
Biliyorsun ya, söyle canım ya.
Ben doğruysa doğru konuşurum.
Bak. Neyse olduğum gibi ne konuştuysa onu söyle.
El ele muhabbeti.
Ne yapmışım?
Arkada otururken Emrah bana dedi ki, ha kıskandı mı? Evet, benim hoşuma gitti mi? Gitti. Bana dedi ki Yusuf'la ne konuştun sen dedi. Ben de açıklamasını yaptım. Aydoğan abi nereye otur derse ben oraya oturuyorum. Ama kötü bir
Doğru.
Evet.
konuşmamız geçmedi Yusuf'la.
Doğru.
Tamam.
Geçemezdi.
Tabii canım.
Evet.
Doğru mu? Biz orada oturduğumuzda kötü bir şey konuştuk mu seninle?
Doğru doğru canım doğru. Yok. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Ne özrü istiyorsun? Ona anlayamadık biz, ne oldu?
Burada el ele muhabbeti, işte el ele geziyormuşuz bilmem ne.
Yok canım.
İkiniz Emrah'la mı?
Ha.
Öyle mi dedin? Ben orayı atladım.
Neslihan yapmaz öyle şey.
Dedin mi öyle bir şey? Dedi mi? Uğur.
Ben hatırlamıyorum.
Bak ben doğruya dedim mi doğru.
Ben hatırlamıyorum ama.
Cuma çok hararetliydi burası
Koruduğum kişileri de koruyorum.
Ya denmiş ve bir
vallahi.
Ben bunu şimdi ya ben bunu meseleye şey yapacağım da fazla inan ki sinir sistemlerimi, tüm tellerimi kestim ben bugün.
anlayamamış olabiliriz belki.
<laughs> Sadece gülmek istiyorum. Emrah Bey, dün senin benden özür dilemen lazım aslında da özür dilemene gerek yok.
Yusuf uzatma.
Ben seni seviyorum. Yaşın da ufak, yaşın da ufak. Ben sana şunu demek istedim dün. Bana ansızın bir tepki geldi, dedi, haber geldi. Dediler ki bir tartışma var, bilmem bir şey var. Sizin aranızda Melek, şimdi Melek konusunu reklamdaki herkes onu merak ediyor. Melek'le niye tartıştınız? Sen Melek'in yanına gitmişsin, tamam mı? Melek'e söylemişsin ki, bak Melek'e söylemiş ki Neslihan, bak canım benim.
Meleğin yanına gitmedim. Ben beklerken onlar geldi. Bak bir dakika.
Zaten oradaydım Seda ablacığım.
Ya bilmiyorsun ki ama sen yoksun.
Ama bir saniye ben seni dinledim.
Ben oradaydım zaten.
Bak bir şey söyleyeyim.
Ben oradaydım.
Sen de yoksun. Bir dakika Melek Hanım.
Ben de yokum bak, ben de
Bir dakika. Yusuf
Tek
yokum bak canım.
Bey.
tek konuşun arkadaşlar, tek
Evet.
Bir dakika Melek Hanım, bir dakika.
tek.
Yusuf Bey.
Buyur konuş canım.
Yusuf Bey sen de yoksun. Neslihan da yok. Şimdi Neslihan diyor ki Emrah diyor.
Aa, gördüm, gördüm.
Meleğe diyor. Neyi gördün?
Sen hatta dışarıda demedin mi sen Melek'in yanına niye gittin konuştun? Ben mi köşemi, ben
Bunu herkes gördü Emrah Bey. Herkes
Bir dakika.
mi uyduruyorum?
görmüş.
Bir dakika.
Sana
Nerede var Seda ablacığım?
Ben
ne dedim ben Emrah? Sen nasıl Yusuf'la konuşmamı istemiyorsun? Ben de sana dedim ki Melek'in yanına gidip niye konuştun dedim.
Gitmedim diyorum ben de sana.
Gittin, gittin merdivenden Melek çıkıyordu, sen de arkasından gittin.
Bak çocuk burada.
Emrah Bey, Emrah Bey.
Gördüm, gittin konuştun.
Ne merdiveni ya? Merdiven
Seda ablacığım ben
Orada
falan yok
anlatabilir
bak hayır,
yok.
miyim?
orada sen ona sataştın. Orada zaten Melek indi aşağıya ağlayarak indi. Ben Melek'i niye koruyayım yoksa ya?
Tamam peki. Neslihan tamam bitti. Yusuf Melek olayı bitti. Sizin olayınıza gelelim yeter. Bir sonuca gidelim. Ne oldunuz?
Yani benim demek istediğim Seda abla şöyle, ben hiçbir talibime yapmadığım şeyi Neslihan'a yaptım.
Ne yapmak istiyorsunuz? Ne yaptın?
Onun üzerine titredim.
Ha.
Hiçbir görüşmemiz sırasında hiçbir erkekle konuşmayacaksın dedim. Özellikle de zaten söylediğim şahıs da Yusuf'tu.
Ha.
Şimdi ben şöyle, Yusuf benim abim yaşında.
İşte bunu bahane ediyorsun. Hayır, bunu bahane ediyorsun.
Tamam.
Tamam, bunu bahane ediyorsun. Sen Neslihan'dan nasıl kurtulacağını bilmiyorsun, başkasına. Tamam mı?
Emrah Bey aynen öyle.
Anladın mı?
Kaç kişi de söylemişsin. İkide bir de diyorsun ki hiçbir şey yok ortada. Yusuf Neslihan'ı 20 metre uzak dur. Onu zamanla planladın sen.
Tamam, şimdi Yusuf mevzusunu biz bir kapatalım.
Bak lütfen ama ya. Ama lütfen bir saniye.
Hayır hayır hayır. Ama söyleyeceği kelime çok önemli bunun arkasında.
Niye konuşturmuyorsun? Ya bir saniye. Ya gel bak Neslihan. Her zaman bunu söylüyor. Taliplerin geldi. Taliplerin hiçbir sesini çıkartmıyor.
Yani bu Emrah'ın bahanesi mi demek istiyorsun?
Evet, evet aynen bu.
Niye olumsuz diyebilir?
Tek kopma sebebi bu.
Hayır bir dakika, benim anlamadığım
Kendisi de söylemiş bak. Bak lütfen Allah rızası için kendisi de söylemiş ki Emrah Bey, kendisi de söyledim ben Melek'e.
Evet, ne?
Demiş ki gel demiş Yusuf zaten seni sevmiyorum dedi demiş. Gel bir olalım demiş. Söyler misin?
Bana bir olalım. Bir olacakmışız.
Bir olalım demiş. Bak aynı şekilde bir olalım demiş.
Nasıl bir olalım?
kime?
Hangi anlamda?
Ya yani kötüleme anlamında. Yani loca bakımından.
Yani beraber bir olacağız, kötüleme yapacağız.
Kötüleme aynen o şekilde.
Kime?
Bu politikayı çok güzel kullanmış
Kime?
Kendini çok iyi
Benim anlamadığım
internet.
biliyorsun. Sen
kime?
Ben sana bir şey söyleyeyim.
konuştuğun cümleleri bilmiyor musun?
Bak Emrah. Şimdi bir süre ben gene anlayışlı davranırım. Senin psikolojisini. Ben sana kaç dedim ki sağdan soldan değil. Kimseyi bahane etmeyerek. Ya Doma biz bunu daha önce de yaşadık. X kişilerden bak X kişilerden gene aynı çocuk davası.
İyi de
Bunu Neslihan'ı bana yakıştırarak bilmem bir şey yaparak sakın yapma.
Tamam. Tamam, bitti. Tamam. Bitti.
Tamam mı canım?
Topla mikrofonları.
tamam.
Sakin sakin bir durun. Tamam, durun.
Ben
Şimdi
Neslihan ve Emrah.
konuşabilir miyim?
Bırakın onu bunu. Kendinizle ilgili konuşun bakalım.
işte Seda abla kendimiz hakkında konuşuyoruz. Onların konuşmaması lazım.
Tamam, kimse, sen söylüyorsun gene, ben siz ikinizle ilgili konuşuyorum, Yusuf dedin.
Seda Hanım.
Deme, bırak.
Bak şimdi şöyle bir şey var.
Heh.
Hani sen burada diyorsun ya seni seviyorum, işte hiç kimseye yapmadığım şeyleri yaptım. Aslında çocuk değil, aile de değil. Ailesi de çok istiyor. Onların ellerinden öperim. Çok güzel bir ailesi var. Emrah'la da bizim aramızda aslında hiçbir şey yok. Sadece Emrah'ın bilmiyorum kararı, kafası mı karışıyor, başka bir şey mi? Biz konuştuk. Biz Emrah'la ne düşman olmak isterim. Bizim kararımız belli. İkimiz karar verdik buna. Ama bu saatten sonra hani şu muhabbet var ya, bizim kararımız olumsuz. Hani Yusuf'a diyor ya 5 metre Neslihan'a yanaşamaz. Bir dakika bitireyim.
Evet.
Biz dost, arkadaş kalabiliriz ama bu saatten sonra ne ben 5 metre ötesine ne de o benim. Çünkü olmuyorsa boş boşuna hani zaman geçiyor burada. Benim de taliplerim geliyor. Ben Cuma günü Hasan Bey'e bir özür borçlu muyum ben de bilmiyorum.
Haklısın.
Orada hiçbir şey söyleyemedim bile.
Hasan burada.
Hasan bu mevzu kapansın sana da ben
Evet. Hasan'a verin mikrofonu. Doğru söylüyor. Efendim lütfen ekran başından bir yere ayrılmayın.